Çekil şuradan ya. Anne!
Tövbe estağfurullah. Şiddet bağımlısı zannediyorsun beni.
Değil misin?
Ya ya.
Şuradan.
Bayan.
Nerede sahibiniz? Nerede?
Lan sahibiniz nerede sizin sahibiniz?
Akgün! Nerede lan?
Bak bayansın diye bir şey demiyorum.
Lan başlatma bayanına falan da. Ha. Lan başlatma bayanına falan.
Şey demiyorum. Gün yağmuru seviyor, akgün yanı. Artistlere bak artistlere.
İki saniye şurada rahat dur ya. Hadi gel. Yağmurcuğum lütfen biner misin şu arabaya ne olur? Hadi. Gidelim buradan hadi Yağmur lütfen. Ya şuradan bir gidelim hadi. Senin kılına zarar gelsin. Öyle bir durumda alayını ezip geçmem icap eder.
Ya o bana kimse neyi nasıl yapacağımı hissettiremez, dayatamaz, tamam mı? İçin seni dövmek istiyorum.
Çekirdek bir kız.
İyi.
Ne yapıyorsun?
Pozisyon alacağım.
Pozisyon alacaksın.
Evet. Ne yapayım, bunlarla mı döveyim seni? Ha?
Cebe hadi bakalım hadi.
Dur.
Ya eyvallah tamam baş tacısın.
Tabii öyle.
Artık bir telefonum var. Numaramı alabilirsen yani hani alabilirsin yani hani numaramı. Kafam hiç hani bir... Hiçbir şey hatırlamıyorum. Gerçekten hatırlamıyorum. E, vurduğun yere hala sızlıyor.
Ha sen hatırlıyorsun.
Hafıza yeni yeni toparlıyor Yağmur. Hafıza yeni yeni toparlıyor. Biraz böyle geç geliyor benimki. Yeni yeni toparlıyor.
Ya hani unutmuştun?
E işte ne yapacaksın?
Yalancı.
Diyorum niye sinirlisin bana sen?
Sahtekar. Adi seni. Yalancı pislik ya.